Ben Ömer Ege Yaşar. Şimdi bir etiket Tofaş'la daha karşınızdayım. Bugün size nasıl skin yapabileceğinizi öğreteceğim. Öncelikle modifiye diyorsunuz abi. Skinler diyorsunuz. Buradan skinleri görüntüle diyorsunuz. He, siteye şöyle gelebilirsek geliriz. Bakın şuradan görüyoruz. Mesela Egea'ya, mesela şu trafik polisini yapalım. Egea kırk altı sekiz yüz otuz iki. Egea kırk altı sekiz yüz otuz iki. Egea kırk altı sekiz yüz otuz iki. kırk altı sekiz yüz otuz iki yaptık. Skin uygula diyoruz. Uygulanacak şimdi, bekleyin. Evet, bakın. Oldu. Gördüğünüz üzere oldu. Parçalar bir de tavan bagajdan alabilirsek şu sireni alıyoruz. Heh. Cillop gibi hallettik arkadaşlar. Bu kadar kolay. Bakın gördüğünüz üzere. Bakın şu an bir de birazcık devriye gezemiyoruz. Bir şeyimiz kalmamış. Neyse arkadaşlar, skin yapmak bu kadar kolay. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.